Bayramın üçüncü gününde çok enerjik bir şekilde uyandım. Ben kahvaltı hazırlamaya iniyorum. Siz biraz daha kestirin diye annemleri kandırdım ve hemen aşağı indim. Çayı koydum, yumurtayı koydum ve arkadaşlar size gizli bir video çekmek için kamerayı elime aldım. Evet, bugün karamsar bir şekilde videoya başlıyor olabilirim. Çünkü elimde sadece Bic markasının, yani Bic markasının White Glue'su var. Beyaz tutkalı var ve çöplük olabilir diye düşündüğümden ben ön hazırlığımı yapayım diye çöp kutumu aldım arkadaşlar. Bugün slime'ı bu çöp kutusunun içinde yapacağım ki eğer çöplük olursa da bir daha çöp atmakla uğraşmayayım, beni uğraştırmasın. Bence çok mantıklı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Peki o zaman birkaç sorum var, sonra hemen başlayalım. Birincisi, bayram nasıl gidiyor? Bayramın üçüncü günündeyiz ve siz bugüne kadar neler yaşadınız? Nasıl geçti bayramınız? İkinci sorum da arkadaşlar, benim Buse Özdil kanalımda yüz bin abone olmama çok az kaldı. Ve yüz bin abone özel videosuna inanamayacaksınız. Gerçekten inanılmaz bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok zor ama yapacağım. Bu yüzden beni bir an önce yüz bin yapalım. Hadi açıklamalar bölümünden kanalıma tıklayıp abone olun. Şimdi hemen başlayalım. Bugün az malzeme kullanacağım. Çünkü zaten ne katarsam katayım belki bu tutkalla slime olmayacak. O yüzden hemen başlıyorum. Big marka tutkalımdan şöyle kabıma aktarıyorum. İnşallah olur diyorum. Ve devam. Dalin bebe yağı. Biliyorsunuz bebe yağlı slime'lara bayılırım. Bebe yağından biraz ekleyelim. Güzel. Şimdi şu kaşıkla karıştıralım. Ya inşallah olur arkadaşlar. Çok olmasını istiyorum. Biraz da pudra katıyorum yani. Çok joker malzemeler katıyorum ki pudra gibi, bebe yağı gibi kesinlikle olsun. Şöyle güzelce bakar mısınız? Toz duman oldu etraf. Pudrayı da güzelce karıştırıyorum. Wow, bayağı döküldü pudra. Pudrayı da güzelce beyaz tutkalıma yediriyorum. Hmm. Çok güzel oldu. Aa, ben tutkalımı suyla açmadım yalnız arkadaşlar. Beyaz tutkalları normalde suyla açardık ya. Öyle bir şey yapmadım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi birazcık saç kremi. Birazcığım da bayağı fazla arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Vücut losyonu. Başka bir vücut losyonu. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu slime'ın olması lazım arkadaşlar. Olması lazım. Çünkü annemden sesler gelmeye başladı. Ve annem şimdi büyük ihtimalle bir beş dakika içinde aşağı inecektir. Ve benim o beş dakika içinde bu videoyu bitirmem lazım. Daha kahvaltı hazırlanacak. Hadi çaktırmamam lazım. Tıraş köpüğümü de sıkıyorum güzelce. Yok artık. Bitti mi? Çöp kutusunun ağzına kadar tıraş köpüğü olmasını istiyordum. İnanamıyorum. Hayattaki şansım. O zaman karıştırmaya devam. Arkadaşlar derin bir kapta yaparak hata ettim. Çünkü çok zor yapılıyor derin kapta. Şu an kolum ağrıdı, düşünün. Elim ağrıdı, kolum ağrıdı. Çok zor. Katacağım malzemeler bittiğine göre boraksı suyu ekleyebilirim. Az önce hazırladım. Umarım güzel hazırlamışımdır diyorum. Ve bayağı bolca ekledim. Karıştırmaya başlıyorum.
Hadi dostum. Hadi benim canım çöplük slime'ım. Yani çöplük demeyeyim de. Ay Allah'ım, Allah söyletti arkadaşlar. Çöplük değil. Hani çöp kutusunun içinde yapıyoruz ya bir tanem. O yüzden sana öyle dedim. Yok yok, kusura bakma. Çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin? Hadi bakalım, şöyle elimi daldırdım. Hatta of arkadaşlar, yere döküyorum. Çünkü olmayacak gibi. Neden olmasın ki? Neden yani? Neden? Arkadaşlar gerçekten bu, bu tutkal dışında hiçbir beyaz tutkalla slime olmuyor. Neden olmuyor? Ben anlamıyorum ya. Bu, bu tutkal da beyaz tutkal. Yani white glue diye geçiyor. E bunlar da beyaz tutkal. White glue isimleri. Neden olmuyor ama? Birazcık daha mı bebe yağı eklesem? Birazcık daha bebe yağı ekliyorum. Elime döküyorum ve bakalım işe yarayacak mı? Oo, yırtılıyor arkadaşlar. Çok kötü oldu. Bir de ben buna unicorn shimmer ekleyecektim. Bakın Popsy Slime'ın unicorn shimmer'ını. Ama böyle fail bir slime'a ekleyemem ki. Neyse. Yakında yine annemden gizli yapacağım çöplük slime videosu için bir çöplük slime'ım daha olmuş oldu. Ama şimdi ben güzelce bir slime ile oynamak istiyordum. Of arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır. Maalesef olmuyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar bir slime görüntüsündeyiz. Bakın açtığımız zaman açılmıyoruz ve direkt direkt kopuyoruz gördüğünüz gibi. Kabımızı temizlemeye çalışsak belki etki eder. Hadi şöyle. Bir de şöyle. Ay, ay yok artık. Her şeyi devirdim arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Gel bakayım benim Glitter Kitty Queen'im. Neden bu slime böyle oldu bir tanem? Baksana. Buse abla belki sürekli oynarsan daha güzel olabilir. Yok tatlım, ne daha güzeli baksana. Hiç olacak gibi değil bu. Oho. Ben de şans mı var arkadaşlar? Bildiğiniz katı silikonlar gibi oldu. Of. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Hemen geliyorum. Madem biz güzel bir slime yapamadık, o zaman annemin almış olduğu ve bana kesinlikle Buse sakın bunu benden habersiz oynama dediği bir hazır slime. Bu hazır slime da bozulmuş arkadaşlar. O zaman bunu tamir edelim. Bu arada ne? Durdukça güzelleşmiş mi? Şaka mı? Arkadaşlar durdukça güzelleşmiş gerçekten. Yok, o kadar da güzelleşmemiş. Şimdi hazır slime'ımıza bakalım. Bu hazır slime ekstra ekstra sıvı arkadaşlar. Şöyle size kaşıkla gösterecek olursam. Bakın yapısına. Gerçekten çok kötü. Ve elime kesinlikle alamam. Gerçekten çok yapışkan. O zaman bunu ne yapıyoruz? Hemen şöyle boraksı su yardımıyla şöyle birer kaşık birer kaşık boraks su ekliyoruz. İçine bakın, birer damla birer damla. Ve karıştırmaya başlıyorum. Umarım bu güzel bir slime olur. Ve bununla rahat rahat, gönül rahatlığıyla oynayabilirim.
Son bir hamle daha ve arkadaşlar efsane bir slime'mış. Ya bu nasıl yapılabilir? Bunun tarifini hemen istiyorum. Neydi senin markan? Slime Formula. Slime Formula, lütfen bana bu slime'ın formülünü gönderir misin? Çok güzel. Arkadaşlar slime efsane ama benim elime göre küçük. Yani oynarken e, çok küçük kaçıyor elime. Ama yine de ben size en güzel görüntüleri çıkarmaya çalışıyorum. Mavi şeffaf bir slime'mış. Ama efsane. İşte ben bununla saatlerce oynayabilirim arkadaşlar. Şu ses çıkartışı, şu böyle çıtır çıtır edişi yok mu? Arkadaşlar cidden efsane, bayıldım ya. Ya gerçekten iyi ki böyle bir şey aklıma gelmiş. Bir de öbür slime'ımıza bakalım. Ses çıkmıyor. Açılmıyor, kopuyor. Berbat. Yani bu ikisini karşılaştıracak olursak tabii ki de benim oyum bundan yana. Peki siz hangi slime'a oy veriyorsunuz? Hadi i butonuna tıklayarak oylarınızı verebilirsiniz. Belki beyaz slime'lara bayılıyorsunuzdur. Kötü bile olsa ona oy vereceksinizdir. Belki kesinlikle Buse abla oylama açmana bile gerek yoktu. Tabii ki de mavi slime diyorsunuzdur. O zaman hemen oylarınızı kullanın arkadaşlar. Şimdi veda zamanı, anneme yakalanmadan bu videoyu bitirdiğime göre bir oh çekebilirim arkadaşlar. Ve size bir görev daha çıktı arkadaşlar. Bu slime'ı bozduğum için. Yani annem bana bu slime'a dokunma dedi ve ben annemden gizli bir şekilde bu slime'ı tamir ettim.
Bu yüzden yorumlara Buse ablaya kızma Gül ablacığım mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hemen şöyle slime bırakabilsem kalp göndereceğim de bırakamıyorum ki. Kalbimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Kanalımıza da hala abone değil misiniz? Hemen abone olun. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın.